İyi akşamlar, günaydınlar, iyi öğlenler, iyi pazarlar, cumalar, salılar. Efendim hoş geldiniz tekrar. Hiç uzatmayacağım. Direkt konuya gireceğim. Girizgahımı yapayım. Monopol piyasaya geçen ders girişimizi yaptık. Tanımını yaptık ve monopolü tanımladık. İki karakteristik özelliğinden bahsettik. İlk olarak yakın ikamesi olmayan bir malı üretmesi gerekliliğini söyledik ki tekel ya da monopol olsun. İkinci maddemiz neydi? Piyasaya girişi engelleyen bazı koşulların olması gerekliliği ve onu ardı sıra iki video çekimine bırakacağım demiştim. İşte onlardan biri, yani piyasaya girişi engelleyen koşullardan biri doğal monopol, fiili monopol, olması gereken monopol. Arkadaşlar bakın, bu doğal monopol dediğim kavram iktisadın doğasından, iktisadın kurallarından kaynaklanan ve olma gerekliliği ortaya çıkan bir monopol. Yani bir yasayla, bir imtiyazla, bir lisansla, bir diktayla, emirle olan bir monopol değil. İktisadın doğası gereği, doğal kanunları gereği öyle bir monopol olması gerekiyor. Niye? Az sonra şimdi anlatacağım. Ölçek ekonomileri dediğimiz bir kavram var ve bu sana bir maliyet avantajı sağlıyor. Biliyorsunuz daha önce anlattım. İşte bu maliyet avantajlarından, bu ölçek ekonomisinden yararlanmak için o piyasada tek bir firmanın varlığı gerekiyor. Yani doğal monopol deyince ölçek ekonomisinden yararlanmak kavramını asla unutmayın. Nedir? Niye böyle bir monopol doğal olarak ortaya çıkıyor? Gelin hemen bir anlatayım. Buyurun. Buyurun. Oy. Evet bakalım. Hoş geldiniz tekrar. Bakın ne diyor? Ölçek ekonomileri doğal tekel. O zaman şunu direkt söyleyebilirim. Herhangi bir çoktan seçmeli A, B, C, Ç, D, E sınavda ölçek ekonomileri kavramı ve bunun yarattığı maliyet avantajları ve bu ne tür tekel konumuna girer gibi bir soruda asla unutma. Fiili ya da doğal tekel, doğal monopol, ölçek ekonomileri. Şimdi iyi dinleyin. Arkadaşlar paragrafa daha sonra döneceğim. Bu paragraf bir sonuçtur. Burada tanımlar var.
İşte doğal monopol nedir, şudur. Bir olaylar var. İktisatta bir şeyler oluyor. Onun karşılığında biz bir tanım oluşturuyoruz. O tanım nasıl ortaya çıkmış? Bu dört kavram, dört madde nasıl ortaya çıkmış bir bakalım. İyi dinleyin. Doğal monopolü görsel, hatta kırsal bir örnekle anlatacağım. Şimdi arkadaşlar, bak şirin şirin burada minibüslerimiz var. Tahayyül edin, hayal edin. Köyden şehire minibüs hattı. Tamam. Ve yolcu kapasitesi belli. Her gün 20 yolcu iniyor, 20 yolcu çıkıyor. Bu kadar. İyi dinleyin. Köyde muhtar emminin bir tane minibüsü var. Buradayım. Bir minibüs. Bakın. Kimin? Muhtar emminin. İyi dinleyin. Çok iyi dinleyin. Olması gereken bu. Olmaması gerekeni de anlatacağım. Tek başına. Tekel, doğal tekel. Niye mi doğal tekel? Filmi, hikayeyi iyi dinleyin. Arkadaşlar iyi dinleyin. Bir minibüs kapasite 20 kişi. Zaten köydeki yolcu sayısı da 20 kişi. Yıldan yıla değişmiyor. O köyde ne ölüm var ne doğum var. Sıra dışı bir köy. Sosyolojik araştırma konusu. Geç. Arkadaşlar ve o minibüsün iyi bakın. Köy şehir arası git geli Armutlu köyünden Gümüşhane merkeze git geli günde maliyeti 500 lira. Yolcu sayın kaç? 20. Kişi başı ortalama maliyeti ne olur? 25 lira. Şuraya bakın. Bak buraya bak. Bir minibüs varken yolcu sayın 20. Tamam. Buraya bak. Kişi başına da ortalama maliyetin 25. Tamam, güzel. 35'e de bileti satarım, geçti gitti. Şimdi iyi dinleyin. Muhtar emminin bir hasımı var. Aksi mi aksi. Ebuzüddin Efendi. Ya Ebuzüddin Efendi ben de diyor minibüs hattı açacağım. Minibüs alacağım, ben de yolcu taşıyacağım. Ya Ebuzüddin abi etme yapma. Topu topu eni konu 20 kişiyiz. Yok diyor, inat. Ben muhtar emmiye uyuzum kardeşim. Tamam. Bak bir minibüs, iki minibüs. Farz-ı mahal yolcular da bölündü. Kimi muhtar emmiye gitti, kimi Ebuzüddin Efendi'ye gitti. Ebuzüddin Efendi'ye gitti. Ne oldu arkadaşlar? Her iki minibüste 20 kişilik ama yolcular paylaşıldı. 10 kişi 10 kişi. Bak tam kapasitenin altına düştü. %50 kapasite düştü. 10 kişi olunca buraya iyi bakın. Gene git gel maliyet 500 lira değil mi? Kişi başına maliyet ne oldu? 50'ye çıktı. Yani hem muhtar emmi için hem Ebuzüddin Efendi için kişi başına maliyet kaça çıktı? 50'ye. Buraya bakın, şuraya bakın, buraya, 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 buraya. Bakın yolcu sayısı minibüste 10'a düştüğü an, şu oku şöyle tersine çeviriyorum. Hop.
Ortalama maliyetin 50. Yani fiyatları iki kat arttırman gerekir. Köylüyü bilirim. 1 lira fazla vermez. Yemin ediyorum şehre eşekle gider gelir. Olmadı. Demek ki firma piyasanın kapasitesi belli. Talep belli. 20 kişi 2 minibüse çıktığın an ortalama maliyetlerin 50'ye çıkıyor. Bitti. O zaman ne olacak biliyor musunuz? Bu iki minibüs, iki firma ileride herhangi bir zaman diliminde gene paşa paşa tek firmaya dönüp doğal monopolü oluşturacaklar. Çünkü tek firma olunca hem tam kapasite çalışacaksın, 20 kişinin talebinin tamamını karşılayacaksın, ölçek ekonomisinden yararlanıp maliyetlerini minimize edeceksin. İşte şurası. Şu. Yani sen gene 50'den 25'e düşeceksin. Yani iki minibüs değil. İki minibüs değil. Kaç minibüse düşerek? Bir minibüse düşerek maliyet avantajını, ölçek ekonomisini sağlayacaksın. Ebu Ziddin Efendi paşa paşa birlikte olmayı, şirketlerin birleşmesini kabul edecek ve piyasa ister istemez doğal olarak gene doğal monopole dönüşecek. Evet, zaten maddeler şimdi ortaya çıktı. Piyasada birden fazla optimum büyüklüğe sahip firmasının oluşmasına izin vermeyecek kadar küçük. 20 yolcu, o kadar. Tek firma piyasa talebinin tamamını karşılayacak. Tam kapasite çalışacak, tamamını karşılayacak. Parça başına maliyetleri düşürecek. 50'den 25'e. Dolayısıyla Ebuzittin Mebuzittin fiilen endüstriye giremeyecek. Girerse ebesinin örekesini gördü. Gördü mü gördü. İşte bu şekilde ortaya çıkan monopol doğal ya da fiili monopoldür. Evet. Buyurun gelin piyasadaki örnekleriyle ilgili bir şeyler anlatacağım. Evet, şunu sileyim. Şimdi arkadaşlar bu özellikle sabit maliyetleri, kuruluş masrafları çok yüksek sektörlerde bu doğal monopolden bahsedebiliyoruz arkadaşlar. İşte nedir bunlar? Elektrik dağıtım şirketleri, doğalgaz dağıtım şirketleri, otoyollar, bunların işletmesi, kablolu yayınlar vesaire. Bunlar genellikle tek firmanın arzı şeklinde güdümlenmiş piyasalardır. Bu kadar. Evet, doğal tekelin ölçek ekonomilerin yarattığı maliyet avantajlarından yararlanabilmek için Tek bir firmanın varlığını gerektiren bir teşekkül olduğunu anladık. Tek başına muhtar emmiyle yürüyor. Ama Abuzüddin, Mabuzüddin piyasaya girdiği zaman maliyetler artıyor ve ölçek ekonomilerinden yararlanma şansımız ortadan kalkıyor. Evet, saçımı da topladım. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.